Bugün Gökçe'yle konuşurken aklımıza bir fikir geldi. Bak Gökçe, arkamda görmüş olduğun gibi bir tane makine var. Bu makine içine gireceğiz ve birazdan ikimiz de örümcek adamla örümcek kıza dönüşeceğiz. Ve ondan sonra Tombiş'e Zeynep'i trolleyeceğiz. Ve makineye girdikten sonra örümcek adamla örümcek kıza dönüştük. Bakalım acaba bugün Tombiş'e Zeynep'i nasıl bir troller bekliyor? İzleyelim.
Hadi ha gayret koyacağım şimdi. Uf, boyum bir yetişse koyacağım da.
Ya hadi Gökçe, hadi sene ya, bir koysana şunu, bir koyamadın.
Ah.
Ha hele şükür kardeşim ya, vallahi akşam oldu ya.
Oh. Ya, ne yapayım ya, boyum kısa işte.
Şimdi ben de şöyle şu camı koyayım. Tamamdır, camı da koydum. Şimdi geri kalan malzemeleri de alalım şöyle sandıktan şöyle. Evet, şimdi buraya şu bloğu koyuyoruz. Sonra şuraya bir tane laptop koyuyoruz. Düğmemizi koyuyoruz. Ve sonra buraya şöyle güç pillerini koyuyoruz tabii de. Bu güç pilleri olmazsa dönüşemeyiz Gökçe. Ve sonra şuradan şöyle kabloyu bağlıyoruz şöyle. Tamamdır bakalım. Görmüş olduğun gibi makinemiz artık çalışıyor.
Bak eminsin değil mi çalıştığına?
Oo, Çalışkan ailesi. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi bugün arkadaşlar örümcek adamla örümcek kızı dönüşeceğiz ve ailemizi bugün trolleyeceğiz. Çok komik olacak. <laughs> Eğer arkadaşlar tabii ki de örümcek adamla örümcek kızı dönüşmemizi istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hadi bakalım, beğen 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 beğen. Hadi beğenin arkadaşlar, neyi bekliyorsunuz? Bakın beğenmezseniz videoyu vallahi bak dönüşmeyiz yoksa. Hadi gidin videoyu beğenin beğenin, hadi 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 hadi. Tamamdır bakalım Gökçe. Bütün her şey hazır. Şimdi Tombiş'le Zeynep'i artık trolleyebiliriz.
Gürol trolleyeceğiz trolleyeceğiz ama sen makinenin çalıştığına emin misin? Bak sonra ineğe eşeğe falan dönüşmem değil mi?
Ya tamam, merak etme, dönüşmezsin tabi. Ama eğer ben buraya gidip eşek yazmazsam yani tabi dönüşmezsin. <laughs>
Yo sakın öyle bir şey yapayım deme. Yoksa var ya seni dinozora çeviririm. Duydun mu beni?
Oo, dinozor mu? Tamam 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 tamam. Yapmam yapmam vallahi söz. Neyse sen şimdi git ne yap biliyor musun? Git Tombiş'i Zeynep'i oyala, tamam mı? Ee, şeyde Gürol amcanız da dışarı çıkmıştı. Çok hastalanmıştı. Ona yardıma gideceğim de. Ya da öyle dese inanmaz ya. Ee, şeyde şeyde Gürol amcanız da ayağını kırmıştı, koşarken yere düşmüş man kafa de. Öyle şeyler de inanır onlar, tamam mı?
Aa, tamam tamam hadi o zaman ben gidip onları oyalayacağım.
<laughs> Hadi hadi ben de buradan seni gizlice izliyorum. Hadi git bakalım, oyala onları.
Tombiş, Zeynepciğim, e, babanız e, markete göndermiştim. Ne yazık ki hava çok soğuk olduğu için kayıp ayağını kırmış. O yüzden onun yanına gideceğim.
O ne? O ne Göğe amcaya kıyamam. Hadi gidelim bakalım, hep beraber gidelim Gökçe abla.
Babacım ya, babacıma ne olmuş ya, çok üzüldüm.
Gökçe abla hadi gidelim Gökçe abla, hadi gidelim hadi.
Üzülmeyin, üzülmeyin, halledeceğiz. Ee, yok yok Tombiş, sen evde kardeşine bakacaksın. Bak siz de bize yük olmayın, tamam mı? Hadi ben aa, babanızı alıp hemen geleceğim.
İyi tamam bakalım. İyi tamam hadi Gökçe abla bir şey olursa haber ver. Bak bak ne çok üzüldüm yani Göğe amca ne çok üzüldüm.
Önemli değil Tombiş'im, sen üzülme, hadi kardeşine bak.
<laughs>
Oh be, şöyle çıkalım bakalım.
Oh tamamdır arkadaşlar, Gökçe artık anlatmayı başardı. Şimdi şuradan gelir Gökçe bakalım, bekleyelim şuradan. Nerede bu? Gökçe heh, hadi gel gel bakalım.
Hah, geldim geldim, neredeler?
<laughs>
Az kalsın Tombiş de geliyordu Gürol. Valla ne yapacağımı şaşırdım.
Sen hiç merak etme, anlamamıştır bakalım. Ha. Onlar orada oturmuş televizyon izliyor suslu. Güzel güzel. Hadi gel bakalım. İlk önce seni e, dönüştüreceğiz, tamam mı? Ondan sonra beni dönüştüreceğiz Gökçe.
Hep beni dönüştürüyoruz ya. Of çok canım yanacak yine.
Ya merak etme ya, bir şey olmayacak. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle yazalım bakalım buraya kodlamaları. Şimdi buraya örümcek kızın kodlamalarını yazacağız. Ve sonra Gökçe örümcek kıza dönüştüreceğiz. Hadi bakalım yazalım bakalım şöyle şöyle, tamamdır. Hazır mısın Gökçe? Düğmeye basıyorum.
Aa, tamam tamam hazırım, hadi bas.
Hadi basalım bakalım şöyle, hop bastım.
Ah olamaz. Ah, ah, canım yandı. Ah, ah, dönüştüm mü? Gürol oldu mu? İşe yaradı mı?
Ya bağırmasana, bağırma bağırma. Manyak mısın, ne bağırıyorsun?
Çok biliyorsan sen bağırma.
Oo, <laughs> örümcek kız olmuşsun Gökçe. Ama çok komik gözüküyorsun biliyor musun? Bu ne lan böyle, tipe bak.
Bakayım.
<laughs>
Aa, çok değişik gerçekten. Gerçekten de komik olmuşum. Ama şimdi sıra sende.
Evet evet hadi bakalım, şimdi beni dönüştüreceksin. İlk önce ben kodlamalara gireyim de çünkü ben sana güvenmiyorum. Ne olur ne olmaz.
Of, kodlamaları ben gireyim ya, bir şey olmaz.
Ee, aynen öyle. Sonra beni git kaplumbağa, eşeğe, domuza, ineğe, her şeye dönüştür.
<chuckles>
Evrendeki bütün varlıkları dönüştürsün artık beni. Neyse hadi bakalım. Şimdi sıra bende. Şöyle yazalım bakalım şöyle. Örümcek adam kodlaması dönüştür Gürol Çalışkan. Tamamdır. Hadi bakalım. Sadece bu düğmeye basacaksın Gökçe. Şöyle içeriye girelim. Oo, tedirgin olmaya başladım valla birazcık. İnşallah canım acımaz. Hadi bas bakalım düğmeye.
Tamam o zaman bir, iki, üç bastım.
Oh, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Oh, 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 canım acıdı, canım acıdı. Ya Gökçe açsana şu kapıyı, hadi açsana ya.
O, açıyorum açıyorum. Vay canına, inanmıyorum Gürol. Aynısı olmuşsun örümcek adamın.
Anne bakayım. Oo, vay canına, şuna baksanıza arkadaşlar. Örümcek adam oldum valla. Hop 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 hop. Nasıl ama, çok iyi değil miyim? Hop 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 hop. <laughs> Örümcek adam oldum. Şu tipime bakın. Gökçe de arkadaşlar örümcek kız oldu. Hadi bakalım Gökçe o zaman. Artık trollümüze başlayabiliriz. Onlara fena şekilde trolleyelim şimdi aşkım, tamam mı?
Tamam tamam hadi o zaman gidelim, ön kapıdan girelim.
Hadi gel bakalım. Şimdi arkadaşlar onları trolleyeceğiz. Tabii ki de yani ön kapıdan gireceğiz eve. Eğer arka kapıdan girersek bizim dönüştüğümüzü, trollediğimizi anlarlar. Hadi bakalım. E ben şimdi kapıyı çalarım, sen de benim yanında dur. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık, hadi bakalım.
Hadi bakalım şöyle basalım şöyle. Hop tamamdır, çaldım kapıyı.
Oley Göğe amca da geldi. Zeyno Zeyno Göğe amca da geldi. Ana bir dakika la. Oo örümcek adam örümcek kız. Ana o ne? O ne siz burada mıydınız?
Merhaba Tombiş.
Aa, evet buradaydık valla. Sizi ziyarete geldik. İsterseniz içeri girelim.
Aynen öyle, seni ziyarete geldik Tombiş. Sen bizi çok seviyormuşsun duyduğuma göre.
Evet evet ben çok seviyorum. En sevdiğim süper kahraman örümcek adam örümcek kız. Gelin gelin içeri lütfen gelin. O ne vay canına. Örümcek adam geldi Zeyno şunaya bak Zeynep.
Vay canına, inanmıyorum. Gerçekten de aynısı. Örümcek kız, örümcek adam, ben sana çok aşığım biliyor musun? Çok yakışıklısın bence.
Ona! Ona çok mutlu örümcek adam geldi. Ee, biliyor musunuz örümcek adam? Size bir şey tarif edeyim. Dün akşam ben yatarken dua ettim. İnşallah örümcek adamı görürüm diye. Vallahi Allah'ım kabul etti benim dualarımı.
<laughs> Gökçe şuna bak ne kadar seviniyor ya.
<chuckles> Allah'tan başka bir şey isteseydin olacakmış vallahi Tombiş, öyle değil mi?
E, aynen öyle örümcek kız. E, neyse bakalım. E, Gökçe gel gel, şimdi onları biz bayağı bir sinirlendirelim. Ne diyorsun? E, ne yapabiliriz sence?
Tamam tamam aynen.
Ee, bence ne yapalım biliyor musun? Gidelim o, o Tombiş'in bilgisayarlarını kıralım.
Aa evet evet çok mantıklı. Ee, Tombiş senin odan neredeydi acaba? Benim bilgisayarda birkaç işim var. Bilgisayarını kullanabilir miyim?
Evet evet olur. E, tam da buradaydı şöyle bilgisayarım. E, tam da burada. İstediğini yapabilirsin örümcek adam. Şöyle oturabilirsin. Örümcek kız sana diğer bilgisayar oturabilirsin yani.
İyi tamam Tombiş.
Ee, burası kimin? Zeynep'in sanırım burası da bu bilgisayarlarda öyle mi?
Ee, evet Zeynep'i Zeynep'den sorsuzum iyi zaten. Hadi bakalım sen içeri gidiyorum. E, birazdan gelirsiniz siz bitince. Allah'ım çok mutlu oldum. Örümcek adam geldi evime.
Tamamdır Gökçe.
Ya Gürol kıyamadım ama nasıl da mutlu oldu.
<laughs>
Ama olsun olsun. Hadi kaldır bakalım şu bilgisayarları.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar bilgisayar alalım bakalım şuradan şöyle. Sen de Gökçe Zeynep'in bilgisayarını al, tamam mı? Şöyle sonra da arkadaşlar şu camı açalım.
Tamam tamam.
Şöyle atalım bilgisayarı. Tamamdır Gökçe, bilgisayarları attık.
Şunu da attım.
Şunu Tombiş görünce var ya çok sinirlenecek. Şöyle camı da kapatalım. He, hemen şimdi sesleniyorum. Tombiş, Tombiş buraya gel Tombiş.
Zeynep, Tombiş gelin bakalım buraya.
Ana örümcek adam ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya şey diyeceğim Tombiş, benim elim kaydı. E, daha doğrusu benim ayağım kaydı. Ayağımla tekme şöyle bir koydum. E, camdan dışarı senin bilgisayar vallahi fırladı.
Ana benim bilgisayarım mı çıktı? Ulan nasıl oldu bu, nasıl oldu?
Ya nasıl mı oldu?
Sadece seninki değil ki vallahi Zeynep'inkine de şöyle ben bir koydum vallahi dışarı çıktı yani, anlamadık vallahi.
Dedim işte. Ama vallahi yani Tombiş yani biliyorsun ben örümcek adamım. Ben çok güçlüyüm. O yüzden yani yanlışlıkla oldu. Vallahi şöyle ayağımı kaşıyordum. Şöyle Allah ayağım kaşınıyor ayağım kaşınıyor dedim. Yanlışlıkla tekme şöyle bir koydum. E, camdan dışarı fırladı vallahi.
O ne ya, of ya, yine almıştım ben bilgisayarımı ya.
Ya kıyamam ya örümcek kız. Bence biz Tombiş'e yine hediyeler getirelim. Ne diyorsun?
Aa, bence de bence de kesinlikle hak etti Tombiş bunu, öyle değil mi?
Aynen öyle örümcek kız. Tamam Tombiş merak etme, ağlamana gerek yok. Biliyorsun yani bu bizim hatamız. Ee, sen evde bekle, biz şimdi örümcek kızla gidelim dışarıdan sana yeni hediyeler getirelim. Hem de yepyeni.
Olur olur. E, tamam olur. Tamam olur örümcek adam.
Tamamdır bakalım. Hadi sen git içeri kardeşlerine, biz şimdi geliyoruz. Gel bakalım örümcek kız. Biz gidelim şimdi Tombiş'lere yeni hediyeler, yeni bilgisayarlar alalım. <laughs> Şimdi Gökçe onları trolleyeceğim, tamam mı? Hediye kutusunun içine bir sürü kakalar koyacağım. Onu görünce çıldıracak.
<laughs> Evet evet sinirden deli sinir küpü olacak.
<laughs>
Hadi o zaman gidelim alalım.
Hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın hediye kutularımızı aldık. Şimdi arkadaşlar bu kutuların içine bir sürü kakalardan koyacağız. Hadi bakalım şimdi. Şöyle bir tanesini koyalım şuraya. Bir tanesini şuraya koyalım. Açalım şöyle içine. Bu arkadaşlar Tombiş'in kutusu. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi içinde bir sürü iğrenç iğrenç leş gibi hayvan kakaları var. Ee, buna da şöyle kakalarımızı koyalım. Tamamdır. Tamamdır bakalım. Hediyeleri hazırladık Gökçe. İkisinin içinde de kakalar var. Şimdi var ya onlar çıldıracaklar bunları görünce.
Evet evet bu son radde bence bardağı taşıran son damla gerçekten. Hadi hadi gel bakalım çalalım kapıyı şöyle.
Tamamdır. Şöyle çalalım kapıyı. Heh, çalalım, çaldık. Gök Tombiş açar mısın kapıyı?
O ne örümcek adam ne geldi Zeyno? Hoş geldiniz. Hediye aldınız mı?
Evet, ikinize de çok güzel hediyeler aldık. Bakın elimde hediyeler.
O ne Zeyno bak hediye getirdi, gördün mü, ben sana demiştim.
Vallahi az önce duyduğuma göre bilgisayarımı aşağı atmışsınız. Nasıl oldu anlamadım ama inşallah daha büyük bilgisayarlar getirmişsinizdir yoksa sizi mahvederim.
Ya sussana Zeynep, sus ya bak hediye vermeyecek yoksa.
Bana ne ya, bana ne?
Ya merak etme Zeynep, tabii ki de biz hediyenizi vereceğiz. Bak ben örümcek adamım. Ben de yalan olur mu sence? Aa bak bu da örümcek kız işte. İkimiz size hediyelerinizi getirdik şimdi.
Bilemeyeceğim artık. Hadi ver bakalım hediyemi, ver ver ver.
Tamamdır bakalım. Ee, Zeynep bu senin hediyen. Tombiş bu da senin hediyen. Kardeş hediyesini açmaya yardım et Tombiş, tamam mı?
İyi tamam bakalım. Açalım bakalım şöyle. Aa başla bakalım. O ne? Bu ne ne la böyle? Eee, kakalar çıktı içinden, kaka çıktı. <laughs>
Benim bilgisayarımı kırdılar, bir de bana kaka almışlar. Allah sizin belanızı versin.
Eee seni trollemişler Zeynep.
Ben de teyzem.
Zeynep seni trollemişler, seni trollemişler.
Sen aç bakalım, çok biliyorsan sen aç.
<laughs> Aha, Zeynep'i trolledik. Zeynep'i trolledik.
Aha, troll troll trolledik seni. Hadi hadi sıra Tombiş sende.
Haydi bakalım Tombiş. Şimdi sen aç bakalım.
O zaman açıyorum şöyle. Hop Ana! Ben de kaka çıktı la bu. Oğlum bak siz beni sinirimi ediyorsunuz da.
Seni de trollediler, seni de trollediler.
Ona, ona, ona yeter artık. Sizi evden kovuyorum. Ulan siz beni şaka yapmaya gelmişsiniz. Çıkın evden, çıkın evden.
Ha? Tombiş ne yapıyorsun?
Oh, oh, Tombiş, Tombiş
Tombiş ne yapıyorsun?
Çık da, çık da, çık bakayım, çık da.
sakin ol ya. Oh.
Oh, kovdu evden bizi. Manyağa bak be.
Ulan var ya bak beni de etmeyin. Var ya silah çıkayım bak size.
Aa,
Silah çıkayım size.
Ya bak Tombiş, ama bak ben örümcek adamım, anlamıyor musun beni? Ben örümcek adamım diyorum, tamam mı? Bak ben de yalan olmaz ya, sizi trollemiyorum.
aa, Gürol, Gürol, senin bu makinenin etkisi kaç dakikaydı?
Ya Allah senin bereni vermişsin. Sen Göğe amcasın.
Ne Gürol amcası be? Oh, olamaz. Hayır, eski halime döndüm.
Ulan siz beni trollüyorsunuz demek ki.
Ah, hadi.
Ulan Gökçe abla sen de mi? Ulan Allah belanı vermesin.
Aa, kaç, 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 kaç.
Gelin buraya döveceğim sizi, döveceğim sizi.
Hayır, olamaz. Arkadaşlar Tombiş bizi fark etti. <laughs> Hemen kaçmamız lazım. O zaman biz arkadaşlar aa, bugünkü maceramızın sonuna gidelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aa, kaçalım kaçalım kaçalım. Şöyle Tombiş kovalıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Sol çıkan ve sağ çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Hadi arkadaşlar tıklayın videoları. Allah Tombiş kovalıyor. Ya tıklasanıza, ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Tıklayın onları, tıklayın. Görüşürüz ve bay bay.